Şimdi güzel bir fonksiyon sorusu. Fx, x sayısının rakamları toplamı olarak tanımlanıyor. Buna göre iki fx artı x eşittir kırk iki eşitliğini sağlayan x doğal sayılarını bulunuz. Şimdi fonksiyonların tanımlanma şekli çok farklı olabilir. Burada da özellikle farklı bir biçimde tanımlanmış fonksiyon var. Neymiş? Fx, x sayısının rakamları toplamıymış. Yani mesela burada söylemek istenen ne? Mesela f yirmi beş. Ne olacakmış f yirmi beş? X sayısının bu x olduğuna göre bu sayının rakamlarının toplamı olacak. Yani yedi olacak. Veya f yüz otuz dört diyelim. yüz otuz dört ne? Rakamların toplamı bir artı üç artı dört. Kaç oluyor bu da? yedi, sekiz oluyor gibi. E, bir basamaklı olursa ne olur? F altı. F altı altı olacaktır. Çünkü rakam, bir tane rakam var. O da altı zaten. Buna göre iki fx artı x eşittir kırk iki. Eşitliğini sağlayan x değerlerini bulacağız. Şimdi bu eşitliği sağlayan x değerlerini ben nasıl bulabilirim? Şimdi x'i bir kere düşünelim. X bir basamaklı bir sayı olabilir, değil mi? Bir basamaklı kaç olur mesela? A olsun. X bir basamaklı olsun. Basamaklı olsun. Şimdi bir basamaklı olursa bu, e, bu sayıya A diyelim. Tamam mı? iki çarpı F A artı A eşittir kırk iki olacak. F A bu durumda zaten bir basamaklı olduğuna göre rakamların toplamı A'dır. iki çarpı A artı A eşittir kırk iki. Buradan üç A eşittir kırk iki gelir. A ne olur? kırk ikiyi üçe bölün on dört. Bu imkansız. Çünkü e, bir basamaklı sayı dedik. A bir rakam olmak zorunda ama A on dört çıktı. Demek ki bir basamaklı olamıyor. Şimdi o zaman e, x'i iki basamaklı alalım. X'i iki basamaklı alalım. iki basamaklı olursa A B gibi bir sayı olur değil mi x? O zaman iki çarpı F A B artı A B. Yani x eşittir A B aldım ya. Eşittir kırk iki. F A B nedir? Rakamlarının toplamı olduğuna göre F A B A artı B'dir. O zaman bu ne olacak ifade? iki çarpı A artı B artı A B. A B nedir? E, iki basamaklı olduğuna göre ben bunu on A artı B şeklinde çözümleyebilirim. kırk iki.
iki ile A'yı çarptım iki A, iki ile B'yi çarptım iki B artı on A artı B eşittir kırk iki. Şimdi burada iki A var, on A var. Toplayın on iki A artı iki B var, B var. Toplayın üç B eşittir kırk iki. Ee, üç parantezini alalım. dört A artı B eşittir kırk iki. Şimdi her iki tarafı da üçe bölersem ne gelir buradan? dört A artı B. kırk ikiyi üçe böldüm. bir, dört. Şimdi dört A ile B'nin toplamı on dörtmüş. Buna göre ben X'i bulacağım. Yani A B'nin ne olduğunu bulacağım, değil mi? A B birden fazla değer alabilir. X'in bütün değerlerini bulacağız burada. dört A artı B on dört. Böyle sorularla daha temel kavramlar kısmında bile çok karşılaşıyorsunuz. A'ya değerler vereceğiz burada. Yani tablo yapalım mesela. Böyle şeylerde üşenmemek lazım. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. İşte ben A'ya bir dersem, A, şey, A'ya sıfır veremiyorum. Çünkü A B iki basamaklı bir sayı olarak alacağız zaten, değil mi? İki basamaklı bir sayı olduğuna karar verdik. A'ya bir verdiğimde dört A ne olur? bir verirsem burası dört olur. Artı B eşittir on dört. B buradan on gelir. Bu on. Ama bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü A ve B rakam olmak zorunda. Dolayısıyla A'ya bir veremiyorum. A'ya iki verelim. Ha, neden A'ya değer veriyorum? Çünkü A'ya değer verdiğimde B kesinlikle çok rahat bulunuyor. Siz B'ye değer verirseniz, şimdi B'ye verdiğiniz değerler için şey, B'yi karşı tarafa atacaksınız. Ee, çıkan sonuç dörde bölünüyor mu, bölünmüyor mu diye bakmanız gerekecek. O yüzden A'ya değer vermek daha kolaydır. A'ya iki değeri verdim. dört çarpı iki artı B eşittir on dört. sekiz artı B eşittir on dört. B buradan on dört eksi sekizden altı gelir. B altı. A iki B altı olabilirmiş. Başka değer alabilirler mi? Ona bakalım. A'ya bu sefer üç değeri verelim. A'ya üç verirsem dört çarpı üç artı B eşittir on dört. on iki artı B eşittir on dört. B eşittir on dört eksi on ikiden iki. Ha, B iki oluyormuş. Şimdi X'in alacağı de alabilir, başka değer veremiyorum A'ya. A'ya başka bir değer verirsem B bu sefer şey olur. Yani dört verdiniz diyelim. Ne olacak dört verdiğinizde? Ee, dört kere dört on altı. B bu sefer negatif geliyor, tamam mı? X neydi? A B'ydi. Şimdi ben A B'yi ne buldum? yirmi altı buldum ve otuz iki buldum, değil mi? Demek ki X'in alabileceği iki değer vermiş. Birincisi yirmi altı, ikincisi otuz iki. Cevap bu olur.